Ha?
Ha?
Dörtlü düello yapma fikri tam bir çılgınlık. Her düellocu diğer üçüne de saldırabilir.
Doğru. Ama her düellocu diğer üçünden herhangi birini koruyabilirdi. Yugi Joey'yi Kaiba'nın saldırısından bu sayede koruyabildi.
Hey Wheeler, gelecek sefer bu kadar şanslı olmayacaksın.
Yardımın için teşekkür ederim Yugi.
Hı hı.
Joey'nin kaybetmesine izin veremem. Eğer kaybederse yarı finalde Marik'le karşılaşmak zorunda kalabilir. Ve şu ana kadar Marik'in tüm savunmaları oldukça kötü sonuçlandı.
Kaiba! Bu turnuva düşündüğünden çok daha fazla tehlikeli olacak.
Neden bahsediyor? Turnuvayı kazanmak için ne yapmam gerektiğini biliyorum. Hepsini planladım. Yugi'yi yarı finalde yenmek ve pembe gökyüzü ejderhasını ondan almak için önce Mısır tanrısı taş kalpli kartımı kullanacağım. Böylece destem Marik'i finallerde yenecek ve en güçlü Mısır tanrı kartını ele geçirecek kadar kuvvetli olacak. Ra'nın kanatlı ejderhası. Sonunda dünyanın gördüğü en büyük düellocunun Yugi değil ben olduğumu ispat edeceğim. Ve destemdeki üç Mısır tanrı kartıyla yenilmez olacağım.
Burası oldukça sessiz. Herkes stratejilerini planlıyor olmalı. Benim rakibim beyinsizin biri. Payıma Marik düştü. Bu şey başladığında Yugi'ye Marik'i yenmesine yardım edeceğime dair söz vermiştim. Eğer bu şeytanla yarı finalde karşılaşırsam onu turnuvadan atabilirim. Ayrıca Marik'i yenmek Mai'yi gölge gerçeklikten geri getirebilir. Bu da vazgeçemeyeceğim başka bir söz.
Yani seninle bir anlaşmamız var.
Üzgünüm, seni hayal kırıklığına uğrattım Mai. Ama söz veriyorum, seni buradan çıkaracağım. Marik yeterince zarar verdi. Şimdi Joey Wheeler için bunları ona geri ödeme zamanı geldi.
Uyan Wheeler.
He?
Senin gibi amatör bir düellocu hayal kurarak zaman kaybedemez.
Stratejimi oluşturuyordum.
Ama bunu yapmak için oyunun nasıl oynandığını anlaman gerekli Wheeler.
Öyle mi? Senin için bir oyunum var.
Turnuvamda yarışmak için gerekenlerin sende olmadığını ve asla olmayacağını ne zaman anlayacaksın Wheeler? Buraya kadar gelebilmenin tek bir nedeni var. O da küçük arkadaşın Yugi'nin seni koruması.
Ne?
Umutsuzsun. Ve eğer bana da sorarsan bunu Yugi de çok iyi biliyor Wheeler.
Ne?
Buna inanıyorum. Yoksa neden Yugi tuzak kartını Wheeler'ı korumak için harcasın ki? Çünkü senin kendini koruyabileceğine inanmıyor. Ve haklı da. Bunu becerecek yeteneğin olmadığı gibi turnuvada Mısır Tanrı kartı olmayan tek finalist de sensin Wheeler. Ve Yugi senin yarı finallere geçebilmenin tek yolunun senin için dövüşmesi olduğunu biliyor. Veya gelecek roundda sana karşı dövüşmek istiyor. Çünkü bunun kolay bir zafer olacağını biliyor.
Bu kuyruklu yalan.
Sanırım Yugi sana baştan beri inanmadığını itiraf etmekten korkuyor. Onu suçlayamıyorum.
Kaiba, bu seferki alayların sınırı aştı artık.
Öyle mi? Eğer yanıldığımı ispat etmek istiyorsan neden arkadaşını korumaktan vazgeçip bir değişiklik olsun diye bu düelloyu onun kendi yetenekleriyle bitirmesine izin vermiyorsun?
Kaiba!
Bekle Yugi.
Sorun ne Joey?
Yardım ettiğin için teşekkür ederim. Ama Kaiba haklı. Kendime bakabileceğimi ispat etmem gerekiyor. Eğer bu turnuvayı kazanıp sana dünyayı kurtarmanda yardım edeceksem bunu kendi başıma yapmam gerekir.
Ama dikkatli ol.
Kaiba'ya Joey Wheeler'ın kimseye bağımlı olmadığını göstereceğim.
Yugi'nin koruması olmadan bu ikinci sınıf düellocu can puanlarını hemen kaybedecek. Böylece gelecek roundda Yugi'yi yok etmemi sağlayacak.
Dayan Mai. Bildiğim en güçlü insanlardan birisin ve bunu atlatacaksın. Onu gördüğüm günden beri benim için ilham kaynağı oldu.
Heh.
Dikkat edin, yeşilde geçilir, arada değil.
Lütfen bize yardım et.
Garip birileri peşimizde. Kaçmak zorundayız. Gidelim Serenity.
Serenity? Bekle. Sen Joey'nin kardeşisin değil mi?
Ha? Tanışmayla kaybedecek vaktimiz yok bayan. Size takip edildiğimizi söylemiştim.
Pekala çocuklar, atlayın.
Çok yakında sargılarımdan kurtulacağım. Ve sonunda kardeşim Joey'yi düelloda görebileceğim. Bekleyemem Mai.
Joey gibi birinin senin gibi tatlı bir kardeşi olmasına şaşırdım doğrusu.
Ha?
Ama onun da yumuşak bir yanı var ve istediğinde o da çekici olabiliyor.
Yumuşak yanı mı?
Çekici mi?
Onu ilk kez Düello Krallığı'na giden yolda gördüm. Joey'nin aklındaki tek şey turnuvayı nasıl kazanacağı ve ödülü senin ameliyatın için kullanacağıydı. Kabul etmeliyim ki hikayesi çok dokunaklıydı.
Joey harikadır.
Evet, öyle olduğuna inanıyorum.
Joey savaş şehri finallerinde bütün kalbiyle düello yapıyor. Tıpkı düello kralında olduğu gibi Mai. Ama bu sefer bunu seni gölge gerçeklikten geri getirmek için yapıyor.
Artık güvendesin Odion. Marik'in iyi yanı sayesinde.
Esizo.
Hı? Thea. Bir sorun mu var?
Kardeşim benim.
Kardeşin.
Kardeşim.
Sen Marik'sin.
Odion'u benim kötü yanımdan koru. Odion olmadan şeytan bedenimi sonsuza kadar kontrol edebilir.
Kardeşim haklıydı. Onun yeminli koruyucusu olarak Odion karanlığı Marik'in derinliklerinde tutabilirdi. Ama Ra'nın kanatlı ejderhası Odion'u bilinçsiz hale getirince Marik'in şeytan yanı yönetimi ele geçirdi. Tıpkı yıllar önce babamın...
Odion'u kendi emirlerine uymadığı için cezalandırdığı akşam olduğu gibi.
Aa!
Marik! Bu kardeşimin karanlık yönünü ilk görüşümdü.
Odion.
Her şey yolunda Marik.
Odion karanlığı geri aldı ama Marik bu arada babamı gölge gerçekliğe göndermişti. Bu benim milenyum gerdanlığını sıram gelmeden devralmama neden oldu. Ah! Bu noktada gelecek kapıları bana açıldı. Ve Marik'in kaderini gördüm. Bu gelecekti. Ve gördüğüm kadarıyla en kötüsü henüz gelmemiş. Ah! Ve gördüklerim doğruydu. Marik mezar koruyucusu olarak görevlerini reddetti ve üç Mısır tanrısı kartını çalmaya çalıştı. Hepsi Firavun'un gücünü almak için planının bir parçasıydı. Marik önce Ra'nın kanatlı ejderhasını saklandığı yerden aldı. Sonra pembe gökyüzü ejderhasını çaldı. Tek ihtiyacı taş kalpliydi.
Savaşçılarım, mükemmel iş çıkardınız. Hmm. Şimdi mahzeni açın. Üçüncü Mısır tanrısı kartını bulma zamanı geldi.
Çok geciktin kardeşim. Aradığın kart artık bu mahzende değil.
Eğer kardeşim olmasaydın ne beklenmedik bir sürpriz. Şimdi anlat bakalım. Taş kalpliye ne yaptın?
Marik, Mısır tanrısı kartları sana ait değil. Firavun'un gizli güçleri de değil.
Firavun. Hayatımı onu bekleyerek harcamayı reddediyorum. Artık kaderimi kendi elime alma zamanı geldi Ishizu. Yani kartı bana vermelisin. Hemen şimdi.
Yeter Marik. Sen bir mezar görevlisisin, hatırladın mı?
Tabii. Ah, nasıl unutabilirim? Başladığım gün Firavun'un gücünün sırları sırtıma yüklendi. Daha önce de babamın sırtına yüklendiği gibi. Artık bu gelenek burada bitiyor.
Marik.
Bana karşı çıkmanın faydası yok kardeşim. Milenyum asamın gücü ne istersem daima onu elde edecektir. Sadece bir kez daha nazikçe soracağım. Kalan son Mısır tanrısı kartını ne yaptığını söyler misin bana sevgili kardeşim?
Kardeşim, bunu asla açıklamayacağım.
Hmm.
Ah! Ah!
<laughs> Onu bulacağım Ishizu.
Odion.
Hmm.
Ama neden?
Korkarım bugün aptalca bir seçim yaptın Ishizu. <laughs>
Odion! Ona yardım et. Benim gibi sen de biliyorsun ki Marik'in içinde derinde çok güçlü bir şeytan var. Sadece sen onun dışarı çıkmasını önleyebilirsin Odion. Ama Odion bilincini kaybedince kardeşim şeytanın kurbanı oldu. Ama şimdi anlıyorum ki tüm bu olaylar kaderde yazılıydı. Tıpkı Yugi'nin Milenyum bilmecesini tamamlaması kaderi olduğu gibi. Ve Pegasus'un kaderi de düello canavarlarını yaratmaktı. Ve Seto Kaiba'nın kaderi taş kalpliği almaktı. Benim kaderim de gerdanlığımı kaybetmekti. Artık sadece kardeşim Marik'in kaderinin bedenini kontrol eden karanlıktan kurtulmak olduğunu ümit edebilirim.
Pekala, siz ikiniz.
Hı?
Bu düellonun kontrolünü ele geçirmemin zamanı geldi. İlk kaybeden iki düellocu yarı finalde birbiriyle karşılaşacağına göre tam olarak ne yapmam gerektiğini biliyorum. Firavun'la karşılaşmayı garantilemek. Hepsi bu. Sıra bende. Eh. Önce Kaiba ve küçük Joey'nin eleneceğinden emin olacağım. Bir kart ters çeviriyorum. Sonra Zehir Lord'unu saldırı modunda çağırıyorum. Ve şimdi sana saldıracağım Kaiba. Yani destemin gazabına uğrayacak ilk şanssız ruh olmaya hazırlan. Hazır mısın? Newdoria! Şimdi onun korkunç savaşçısına saldır.
Ne? Benimkinden daha zayıf bir canavarla bana saldırıyor. Ha!
Marik'in canavarının özel bir yeteneği olmalı.
İyi deneme aptal. Korkunç savaşçı. Karşı atak.
Hı. Tuzağıma düştün. Newdoria mezarlığa gittiğinde sahadaki herhangi bir canavarı yok edebilirim. Yani korkunç canavarına veda et Seto.
Harika. Şimdi Kaiba korumasız. Sıra bana geldiğinde can puanlarını yok edebileceğim.
Ben henüz bitirmedim. Şimdi önce hangi kartımı oynamam gerekiyor? Acı küpünü aktive ediyorum. Ama kime karşı kullanmalıyım? Bir bakalım. Sanırım kartımı küçük Joey için kullanacağım. Şimdi canavarım yok edildiğinde kaybettiğim puanları sen de kaybediyorsun.
Joey, hayır!
Ha? Orada bekle.
Denerim ama yüksek yerleri sevdiğimi söyleyemeyeceğim.
Hadi, sen bundan daha korkunç yerlerde bulundun.
Kuvvetli ol Joey. Sadece altı yüz adımlık bir düşüş.
Çok teşekkür ederim. Hangisi daha kötü bilmiyorum. Düelloyu kaybetmek mi yoksa bu sandalyeden düşmek mi?
Kaiba ve Küçük Joey'u tam istediğim yerdeler. Böylece gelecek roundda Firavun'la dövüşeceğime eminim. O zaman Milenyum bilmecesini ve Mısır Tanrı kartını ele geçireceğim. Sıra sende Firavun.
Biliyorum.
Kaiba'nın onu koruyan bir canavarı yok. Bu onun can puanlarına saldırmak için mükemmel bir şans.
Ve şimdi seyret Kaiba. Gilfer canavarını çağırmak için Büyük Kalkan Gardiyan'dan vazgeçiyorum. Ve şimdi canavarım kendini saldırıya hazırla.
Ah.
Gilfer canavarı doğruca Kaiba'nın can puanlarına saldır.
Seto hayır!
Tekrar tahmin et. Taktiklerin çok açık. Hıh, İyi izle. Tuzak kartımı çalıştırdım. Rehber zırh kartım sayesinde de senin saldırını sahadaki herhangi bir canavarı yeniden yönlendireceğim Yugi. Tabii ki kolayca senin Gilfer canavarına hedef alabilirim. Ya da almam. Bir bakalım.
Ee! Bekle. Kaiba'nın tuzak kartı sadece canavarları hedef alabilir. Yani ben güvendeyim.
Hmm. Çok açık ki hedefim Zehir Lordu. Marik'in tek canavarı.
Hmm.
Pekala Marik. Yugi'nin saldırısını sana çeviriyorum.
Hmm. Gerçekten mi? Ben de şunu çalıştırıyorum. Ayna gücü.
Ne? Olamaz.
Evet. Böylece saldırıyı Yugi'ye geri yansıtabileceğim. Yani canavarın yok edildi.
Emin misin?
Ne?
Şimdi tuzağımı çalıştırıyorum. Yedi başlı çakı. Kartım senin ayna gücünü tekrar çalıştırır. Güzel deneme Marik ama tuzağın işe yaramadı.
Olamaz.
Hey, bu düello çok hareketli. Kardeşim Yugi'nin saldırısını Marik'e yönlendirdi. Ve Marik bunu tekrar Yugi'ye yansıtmaya çalıştı. Ama işe yaramadı. Yani sonuçta Marik hasar gördü.
Marik, can puanların yedi yüz puan azaldı. Yani yukarıya başkasıyla gidiyorsun.
Şimdi Marik bana bağlı. Yani onunla yarı finalde karşılaşabilirim.
Can puanlarını kaybeden tek kişi ben değilim. Sen de yedi başlı çakı oynadın Firavun. Bu kart sana bin can puanına mal olur. Yani senin sandalyen de yükselir.
Bunun farkındayım.
Bu da nedir? Benimle düello yapabilmesi için Yugi kazanmak zorunda.
Yugi şimdi sonuncu.
Biliyorum ama sanırım bu puanları kasıtlı olarak kaybetti Tia. Kaybeden ilk iki düellocunun yarı finallerde birbirleriyle karşılaşacağını hatırla.
Yugi hala Wheeler'ı Marik'e karşı düellodan korumaya çalışıyor.
Sıra bende. Eğer bir canavar çekemezsem bu benim son seferim olacak. Hadi, bir zafere ihtiyacım var. İşte geliyor. Hı? Mükemmel. Demir Şövalye'yi çağırıyorum. Saldırı modunda. Demir Şövalye.
Canavarı sahaya tam zamanında çıktı.
Joey, göster kendini.
Şimdi bir canavarım var. Biraz zarar verme zamanı geldi. Evet, bakalım. Her üçü de kapalı kartlarını son seferde kullandı. Ve şu ikisinin de sahada canavarları yok. Marik'i yok edebilirim. Hayır, daha iyi bir fikrim var. Zengin çocuğa saldıracağım. Al bakalım Kaiba. Şimdi şövalye saldır. Doğruca onun can puanlarını al.
Bu Kaiba'yı sonuncu yapacak.
Olamaz Seto.
Evet, harika. <laughs>
Wheeler, emin ol fazla uzun gülemeyeceksin.
Sorun ne? Son kez konuştuğumuzda ikiz kulelerin tepesine gitmek istiyordun Kaiba.
Joey neden Kaiba'ya saldırdı? Şimdi Kaiba ben tepeye daha yakınız ve Joey ile Marik daha aşağıdalar. Ha, olamaz. Joey yarı finalde Marik'le karşılaşmak istiyor.
Benimsin Marik. Senin için Maya yaptığını ödeme zamanı geldi artık.
Aa!
Endişelenme Mayı. Marik'i yener yenmez zihnini gölge gerçeklikten geri getireceğim. Aynı söz verdiğim gibi. Son olarak bir kartı ters çeviriyorum ve oyunumu bitiriyorum.
Tam zamanı. Sıra bende. Eğer yarı finalde Yugi ile karşılaşmak istiyorsam tek yapmam gereken bu dörtlü düelloda ikimizin de kaybetmesini sağlamak. Ah, ama kasıtlı olarak bir düello kaybetmeme izin veremem. Sahaya üç kartı ters yerleştiriyorum. Ve sonra keskin şövalyeyi saldırı modunda çağırıyorum. Bu düellodan vazgeçemem. Daha çok can puanı kaybetme zamanı Marik.
Ha?
Şimdi keskin şövalye, doğruca Marik'e saldır. Yukarı gidiyorsun.
Aman tanrım. Bu benim gelecek roundda Marik'le karşılaşmama zarar verecek.
Bu dörtlü düello kafa karıştırıcı.
Evet, görünüşe göre herkes başkasıyla düello yapmaya çalışıyor.
Heh. Umarım yüksekten korkmuyorsundur Marik. Çünkü yukarıya kadar epeyce yol var. Marik ve Wheeler'ın bu düelloyu kaybedeceğinden emin olacağım. Böylece yarı finalde Yugi ile karşılaşabilirim. Sonra da bir kere daha ondan çok daha iyi bir düellocu olduğumu ispat edeceğim. Taş kalplimi onun pembe gökyüzü ejderhasına karşı sürüyorum.
Bu iki Mısır tanrısı karşılaştığında Yugi bütün turnuvanın ne hakkında olduğunu anlayacak.